Merhaba arkadaşlar. Öncelikle videoya başlamadan kanalımıza abone olur. Bir de bu videoyu beğenirseniz seviniriz. Şimdi mining işleri başladı tabii. Tekrardan ufak ufak kazımlar yapıyoruz. Ee, bir hata koduyla karşılaştım. Hemen e, videosunu çekeyim dedim ve çözümünü paylaşayım istedim. Hata kodumuz şu. G P U failed, restart, işte ne bileyim bir burada şey veriyor. Nedir o? Enable compute falan to fix bilmem ne. Bu hatayı veriyor mining e, kazım yaparken ve e, ekran kartınız havuzdan düşüyor. Sonra tekrar otomatik olarak bağlanıyor. Ondan sonra bir süre kazım yapıyor. Sonra tekrardan düşüyor. Bu hatanın çözümü çok basit. Yani sık sık e, masaüstü kazımlarda e, A M D kartlar için söylüyorum bunu. R X beş yüz seksen, dört yüz yetmiş, işte X T'ler hangi serisi olursa olsun. Yani A M D kartların hepsinde geçerli olmak üzere yapmanız gereken çok basit bir işlem var. Genel mining ayarlarınızı, overclock ayarlarınızı vesaire yaptığınızı farz edelim. Ben işte mesela Afterburner'dan R X beş yüz seksen için dokuz yüze çekiyorum e, core clock'u. Çünkü e, aşağı yukarı doksan altı watt'ta kazmaya devam ediyor. Diğer türlü yüz elli beş yüz altmış wattlara kadar yükseliyor. Yapmanız gereken A M D'nin kendi yazılımını açıyorsunuz. Buradan ayarlar sekmesinden ekran kartlarına geliyorsunuz. Ekran kartlarında gelişmiş G P U iş diyor burada. Bakın ben şimdi bilgi işlemi aldım. Sizde bu ekran kartlarındadır. Bunu G P U bilgi işlemi alacaksınız ve sonra tamam diyeceksiniz. Yapmanız gereken bu. Ondan sonra bu ekran titreşip kapanıp açılacak. Ondan sonra tekrardan e, bu program karşınıza çıkacak ve bunu kapatacaksınız. Sonradan tekrardan mininginizi açacaksınız. Bakın ben de önceden burada kırmızı yazı olarak çıkıyordu bu. Şu anda gördüğünüz gibi e, hata düzelmiş. E, şu an kırmızı yazı falan çıkmadı. Ve bir kopma falan da olacağını zannetmiyorum daha bu saatten sonra. Bu hatanın çözümü de böyle. Çok basit. Birazcık böyle izleyelim bakalım. E, kaç wattlarda e, bir çıkıyormuş, ne, ne çekiyormuş bir onu görelim. Ondan sonra da videoyu sonlandırayım. Zaten kısa da bir video olacak. Gördüğünüz gibi doksan yedi watt çekiyor. Hatta doksan altı doksan dörtlere kadar falan düşecek bir süre çalıştıktan sonra. İşte bakın burada kırmızı yazı olarak çıkıyordu. Şu an yeşil yazı çıkıyor artık. Yani demek ki benim sorunum çözülmüş oldu. Ve aynı zamanda da düşünün yani şu anda hem video kaydı yapıyorum hem de altta bir sürü web sayfası açık. Aynı zamanda masaüstü bilgisayarımda kullanıyorum.
Zaten seksen doksan wattları boşta çalışırken ekran kartları tüketiyor aşağı yukarı. Belki de daha az tüketiyordur ama yani doksan altı wattta çok öyle yüksek bir rakam değil. Aynı zamanda, e, kendi maliyetini karşılıyor diye düşünüyorum. Şu anda mesela yüz otuz dört. E, çekimi olmasa daha da yüksek. E, aşağı yukarı yüz elli beş M H'larda falan alıyor. Havuzda yüz yetmişe kadar falan yükseliyor falan. Öyle bir durumu var. Sorun da böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler, iyi, iyi kazançlar. İşte <laughs> kendinize iyi bakın.